Gamze Çavdar, 26 yaşındayım, Eskişehir'den katılıyorum. Konservatuvar opera mezunuyum ben. Daha yeni mezun oldum, kendimi burada buldum. Ben kendime güveniyorum. Benden daha çok ailem ve arkadaşlarım da güveniyor. O yüzden onların da yüzünü kara çıkarmak istemiyorum. Aslında istediğim her şeyi yapabildim bugüne kadar. Çünkü kendimi çok şanslı hissediyorum. Ailem müzik konusunda bana hep destek oldu. Benden daha çok istediler. Ben klasik müzik anlamında bir şekilde kendimi tatmin edebildim. Çok büyük sahnelerde temsiller yaptım. Fakat O Ses Türkiye çok farklı bir heyecan bence. Operada daha çok bir karakterin içine girerek, bir rolün içine girerek aryalarımızı söylememiz gerekiyor. Ama burada tamamen Gamze'yim ve ben olarak seslendireceğim şarkılarımı.
Qaş qaralır, kölgə tutur, yavaş yavaş meşəni. Könlüm səsdə, gözüm yolda, gözləyirəm mən səni. Səbrim getdi, harda qaldı, qaş qaraldı, gəlməyir. Bəlkə mənim könlümdəki döyüntümü bilməyir. Ah, döyüntümü bilməyir. Ah, döyüntümü bilməyir. Ah, döyüntümü bilməyir. Ah, Merhaba.
Nasıl yani? Merhaba. Hop, ne oluyor?
Hoppa, durun yani. Bu ne ya? Bu ne ya? Aa.
Acun, bu işe bir çare bulmak lazım. Aa, herkes... Murat. Hadise sana bakmıyor şu anda.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Niye böyle yapıyor ya?
Bak diye yapıyorum.
Niye öpüyorsun? Dur ben seni öpeyim gel.
Vay vay. Aşk bu, aşk. Aşk.
Allah'ım.
Ebru.
Hala Murat.
Türkiye'nin en güzel kadınları arasındayım.
Ha, şimdi bana bakıyor. Hep Murat'a bakıyorsun ya.
Kime bakacağım?
Hep Murat'a baktı.
Ama kıyafetimiz de uyumlu bak, mavi. Bugün.
Evet.
Evet.
Ebru Hanım'la da rujum uyumlu.
Evet.
Siz Azeri değil misiniz şimdi yani?
Gökhan'la da saçın uyumlu değil herhalde.
Azeri değilim.
Nasıl bir Türkçe bu?
Peki nasıl böyle olabiliyor?
Azeri değil mi?